Uranus 7 yıllık bu geçiş süresi boyunca sizin iş ve kariyer konularınızda olmuş olacak. Yani şu anda nasıl, hangi şartlarla çalışıyor isen bu 7 yıllık dönemde buradan köklü bir değişime gideceksin. Ama Uranüs'ün değişimini daha çok özgürleşmek ve sınırları aşmak anlamında. Yani çok kurallı, baskı ya da kontrollü bir işte çalışıyor isen artık buradaki sınırları dağıtmak, daha özgür çalışmak, belki daha home office çalışacaksın ya da kendi işini yapacaksın ya da çalışma şartlarını, şeklini değiştiriyor olmuş olacaksın. Ama şu çalıştığın şartların mevcut şartlarından daha özgür çalışma şartlarına doğru gitmene sebebiyet verecek köklü, radikal bir değişim olmuş olur. Yaptığın işle de alakasız işleri sana getirebilir. Farklı sektörlerde bulabilirsin kendini.